Birini bulmak için mi?
Evet.
Kimi?
Bir kadını.
Aradığın Zehra adındaki kadın, emniyette karşılaştığın gün Nilay adıyla Cihangir'de bir randevu evinde çalışırken yakalanmış. İşte adresi.
Size çok teşekkür ederim.
Yo. Bu işe beraber başladık, beraber bitireceğiz.
Aa, Sadık Bey, hoş geldiniz. Sizi evimde görmek, sizinle tanışmak benim için ne kadar büyük bir saadet bilemezsiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Sizi şu ana kadar gazetelerde çıkan resimlerinizden tanıyordum. Beyefendi?
Arkadaşım Orhan.
Öyle mi? Sizinle de tanıştığıma memnun oldum Orhan Bey.
Ben de.
Oturmaz mısınız? Kızım, bize viski getir.
Baş üstüne.
Zahmet etmeyin efendim.
Aa, zahmet ne demek, vazifemiz.
Efendim, biz sizi öbür evinizde aradık ama...
Ah, sormayın, bir yanlışlık yüzünden kapatıldı efendim. Ama siz üzülmeyin, ben sizi burada ağırlarım. Yeter ki siz bana sarışınlardan mı, yoksa esmerlerden mi hoşlandığınızı söyleyin yeter.
Sarışın veya esmerleri bırakın. Biz buraya daha evvel yanınızda çalışan bir kadını nerede bulabileceğimizi öğrenmeye geldik.
Bir kadını mı?
Evet. Yerini öğrenmek için istediğiniz parayı vermeye hazırız.
Ah, adı?
Zehra.
İşte burası. Sen bekle.
Kimi aradınız?
Zehra adında birini.
Bu isimde kimse yok burada. Ay!
Zehra nerede?
Şey...
Sana Zehra nerede dedim.
E, Nahşi odada. Polis misiniz abi? İnanın bu evi çalıştırmıyoruz. Sadece oturuyoruz abiler.
Biraz, birazcık, bir kerecik.
Zehra.
Mal! Mal mı getirdiniz? Esrar mı getirdiniz yoksa eroin? Bir parçacık, Olur birazcık. Birazcık ha? Ne olur. Birazcık. Yalvarırım. Yüzüme aptal aptal ne bakıyorsun be? Bir parçacık dedik. Sonra... Sonra ne istersen yap bana. Ne olur ha? Hadi ver, ne olur birazcık. Sonra, sonra senin olurum ben. Çıkın dedim! Defolun! Bırak! Bırak beni! Bırak alçak! Bırak dedim! Defolun! Defolun lan! Bırak dedim! Bırak! Yaklaşma! Yaklaşma ulan! Yaklaşma! Yaklaşma! Yetişin dostlar! Bizi öldürüyorlar! İki herif saldırıyor bize! Kurtarın! Kurtarın bizi! İmdat! İmdat! Bırakın lan beni! Bırakın! Artık yaşamak istemiyorum! Yaşamak istemiyorum!
Götüreceğim buradan.
Al şunu.
Sağ ol abi. Bir daha bu eroinman karıyı buraya getirmezseniz memnun olurum. Oh be!
Oturmaz mısınız efendim?
Teşekkür ederim efendim. Hapse girmene bu kadın mı sebep olmuştu Orhan? Anlıyorum. Sana her türlü yardıma hazırım. Seni oğlum gibi sevdim. Bir şeye ihtiyacın olduğu zaman bana hemen bildir.
Sağ ol.
Allah'a ısmarladık beyefendi.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık hanımefendi.
Güle güle, ama oturup bir kahvemizi içseydiniz.
Başka zaman inşallah.
Güle güle beyefendi.
Ay!
Zehra?
Orhan! Sen...
Evet Zehra, benim.
Beni... Beni niçin buraya getirdin ha? Sana beni niçin buraya getirdin dedim! Niçin getirdin? Yoksa öldürmek için mi? Öldürmek için mi ha? Yüzüme ne bakıyorsun öyle? Konuşsana!
Öldürmek için değil, yaşatmak için. Seni tekrar kurtarıp hayata döndürmek için.
Yoksa... Yoksa bana mal mı vereceksin? Bir parçacık! Bir nefeslik! Yalvarırım! Takatim kalmadı, boğulacağım! Bir nefeslik esrar, eroin, kokain, ne olursa olsun! Ayaklarının altını öpeyim, bir nefeslik! Yoksa çıldıracağım, çıldıracağım, ne olursun! Çıldıracağım, ver ne olursun, ver! Yalvarırım, ne olursun bir parçacık, ne olursun bir parçacık, ne olur yalvarırım!
Kendine gel!
Vermeyecek misin? Demek benim ölmemi istiyorsun! Hayvan! Püh!
Bırak! Bırak beni! Bırak diyorum sana! Bırak! Bırak! Bırak diyorum alçak! Hayvan, bırak beni! Ölmemi mi istiyorsun? Öldürecek misin beni? Bırak dedim! Bırak! Öldürme beni, bırak! Bırak! Aç kapıyı! Aç diyorum sana! Aç! Aç diyorum sana! Açın! Açın kapıyı! Açın! Çıkarın beni buradan! Yalvarırım çıkarın beni! Yalvarırım, mal verin bana! Çıkarın! Çıkarın beni buradan! Çıkarın, çıkarın diyorum size! Yalvarırım, mal verin bana! Mal verin bana! Ne olur yalvarırım, aç kapıyı! Aç kapıyı dedim, aç, aç, aç kapıyı! Aç! Aç kapıyı! Yalvarırım açın! Ne olur kurtarın beni! Öldürecekler! Çıldıracağım! Çıldıracağım! Deli olacağım! Kurtarın beni! Öldürecekler! Öldürecekler beni! Mal verin ne olur! Mal verin! Mal verin ne olur! Yalvarırım, çıldıracağım! Mal verin! Mal verin! Çıkarın beni buradan! Açın bana! Açın! Açın!
Aç ağzını. Bu ilaçları alman lazım. Aç ağzını. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Bir müddet daha servise gelemeyeceğim Murat. Özür dilerim.
Ben bunun için gelmedim. Haftalığını getirdim sana.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ama bilirsin, hak etmediğim bir şeyi almam.
Orhan, ne kadar zamandır buradayım?
İki ay kadar oluyor.
Bahçeye çıkmak istiyorum. Dolaşmak istiyorum.
İlacı.
Bütün bu yaptıkların neden Orhan? Benim gibi bir kadın için değer mi bunlar?
Biraz daha çorba ister misin kızım?
Sağ olun kafi.
Bütün anlaşmalarımızın yeniden gözden geçirilmesini istiyorum.
Efendim, bir dakika. Orhan adında biri sizi arıyor efendim.
Alo. Nerelerdesin sen delikanlı? İnsan bir defa olsun, telefonla da olsa aramaz mı?
Çok haklısınız Sadık Bey. Özür dilerim. Ama şu anda başımın ne kadar zorda olduğunu sizden daha iyi kimse bilemez.
Anlıyorum. Kızımız nasıl bakayım?
Her geçen gün biraz daha iyiye doğru gidiyor.
Müptelası olduğu alışkanlıklarından vazgeçebildi mi?
Vazgeçirdiğimi sanıyorum.
Peki, şimdi ne yapıyorsun?
Onu yaşama döndürmeye çalışıyorum.
Çok güzelsin yavrum. Allah nazardan saklasın.
Eksik olma teyzeciğim. Bütün bu güzellik dediğiniz şeyleri Orhan'a borçluyum.